Merhaba sevgili dostlar, Mor Beyaz Bahçem kanalına hoş geldiniz. Sizlerle motifler serisinde güzel bir motif daha yapacağız sevgili dostlar. Bu motifimiz de çok güzel. Yine böyle evimizde kalan iplerimizi çok güzel değerlendirebileceğimiz farklı motifler yapıyoruz sizlerle. Bugünkü motifimiz bu. Bundan çok güzel ürünler yapacağız sizlerle sevgili dostlar. Şimdi motifimize başlarken yine sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızın içinden tığımızı geçirip bir ilmek çıkartıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum sevgili dostlar. İkili trabzanlar halinde yapacağız. 1, 2. İlmeğimizi alıyoruz. Orta noktamıza batıp bir ilmek çıkartıp 1, 2. 12 tane ikili trabzan yapacağız sevgili dostlar. Bu ilk çektiğimiz 3 tane zinciri de bir trabzan olarak sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane trabzanımızı çektik. Şimdi şu ipimizi çekip orta kısmı olabildiğince sıkıştırdık arkadaşlar. Şu ilk çektiğimiz zincirin tepe noktasına batacağım. Biraz zor oluyor. Oradan bir ilmek çıkartıp şöyle ilmek kaydırma ile birleştirip bir zincirle de kilitleyeceğim sevgili dostlar. Evet, bunu olduğunca sıkacağız. Şunları da arkadan yürütüp yok edeceğiz zaten. Şimdi farklı bir renk seçelim. Evet, yeşille devam edelim. Yine ilmeğimizi kilitliyoruz. Herhangi bir noktadan, şu boş olan noktalardan aradan giriyoruz sevgili dostlar. 1, Zincir 1, 2, 3. Burada 2 tane, her araya 2 tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Bu girdiğimiz arada 3 tane zinciri bir trabzan sayıyoruz. İkincisini yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Bakın yan taraftaki boşluğa batıyorum. Bu boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa iki tane trabzanın arasına batıyorum ve 2 adet ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, araya batıyoruz. 2. Bu şekilde her bir trabzanın arasına ikili trabzanlarımızdan ikişer tane yaparak bu sırayı tamamlıyoruz sevgili dostlar. Evet, ikinci sıramızı da bu şekilde tamamladık sevgili dostlar. Her bir araya ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi araya bir mor atalım. İstediğiniz renklerde elinizde kalan bütün ipleri harika bir şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi bakalım. Bu üçüncü sıramızda üçer tane ikili trabzan şeklinde ilerliyoruz. Herhangi bir noktaya batıyorum. İlmeğimi çıkartıp 3 adet zincir çektim. Bu trabzanlarımızın birincisi olarak kabul edeceğim. Aralara şu bir zincir çektiğimiz yerlerde sevgili dostlar bakın 3 adet ikili trabzanımızı yapacağız. Bakın bir zincir, ikili trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekmiştik. O arada 3 adet ikili trabzanlarımızı yerleştiriyoruz. Yine aralarda bir zincir çekiyoruz sevgili dostlar. Bu aralardaki ipleri de örerken yürütüyorum ki aralarda bir kısmını böyle kaybedelim ve sağlam olsun. Bakın bir zincir ve arada 3 adet ikili trabzan.
Bütün bu aralara bir zincir çektiğimiz yerlerde sevgili dostlar bu işlemleri 3 adet ikili trabzanlarımızı yaparak bu sıramızı tamamlayalım. Üçüncü sıramızı da <clears throat> tamamladık sevgili dostlar. Ama elimizde yuvarlak bir motif var şu anda ve biz bunu kareye çevirmemiz gerekiyor. Çünkü bize kare motifler lazım ve biz kare motifler yapıyoruz. Şimdi şöyle güzel bir renk alalım elimize. Kilidimizi yapalım sevgili dostlar. Benim elimde bu ipler vardı, pamuklu ipler. Bunları değerlendiriyorum. Siz de elinizdeki herhangi ipleri birbirine milimetre olarak hani böyle kalınlıkları birbirine uyan her türlü ipi kullanabilirsiniz. Şimdi herhangi bir noktaya batıyorum. 3 adet zincirimi çekiyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 2 adet ikili trabzan yaptım. Zincirimi de bir trabzan saydım. 3 adet oldu. Arada 2 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Bunlar benim köşelerimi oluşturacak arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve yandaki boşluğa 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Bu üçüncü. Bir zincir. Buraya da 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şu noktada 3 adet ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir. Aynı noktaya 3 adet ikili trabzan yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum ve araya 3 adet ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 2 tane köşemizi bu arada oluşturmuş olduk. Bir zincir, 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Şimdi diğer köşemizi oluşturacağız. Arada 2 tane üçlü trabzanımızı yapıp ve köşe oluşturuyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 adet ikili trabzanımızı ördük. 1, 2 zincir, köşedeyiz. Aynı noktaya batıyorum ve 1, 2 ve 3 adet ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Araya 2, 3 adet ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir, bir tane daha yapacağım. Bir zincir. Şimdi köşe oluşturuyorum. 1, 2, 3. 1, 2 zincir. Aynı noktada, aynı boşluğa 1, 2, 3. Bu da dördüncü köşemiz oldu. Bir zincir. Şimdi boşluklarımızı dolduruyoruz. Bir zincir. Diğer boşluğa 1, 2 ve 3 adet ikili trabzanımızı yaptık. Bir zincir çektim ve tepe noktasına batıp ilmek kaydırma ile birleştirdim sevgili dostlar. Kilidimi de yaptıktan sonra ipimi kesiyorum. Yuvarlak motifimizi arkadaşlar bakın kare bir hale getirdik. Şimdi bu kareyi bir sıra daha büyütmek istiyorum. Çünkü motiflerimiz böyle. Bunu arkadaşlar istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Birbirinin tekrarı şeklinde ilerleyecektir zaten. Şimdi bir köşe noktasına batıyorum.
1, 2, 3. 3 adet zincirimi çektim. 1, birinci trabzanım sayıyorum 3 zinciri. İkinci trabzanımı yaptım ve üçüncü trabzanımı yaptım. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya 3 adet ikili trabzanımı tamamlıyorum. 1, 2 ve 3. Bir zincir, aralara 3 adet ikili trabzanlarımızı yapıyoruz sevgili dostlar. Bir zincir, araları yapıyoruz yine. 1, 2 ve 3. Bir zincir, yine aradayız. Şu ipimizi şöyle elimizle düzeltelim. 1, 2 ve 3. ikili trabzanımızı ördük. Bir zincir daha çekiyorum. Şimdi <clears throat> köşemizi yapacağız sevgili dostlar. 1, 2 ve 3. 3 adet ikili trabzanımızı yaptık. 1, 2 tane zincirimizi çektik. Aynı noktaya batıyorum sevgili dostlar. 1, 2 ve 3. ikili trabzanımızı yaparak köşemizi oluşturduk. Aralarda 3'er adet ikili trabzan, bir zincir, köşelerde aynı noktaya 3 adet ikili trabzan yapıyoruz. 2 zincir, 3 adet daha ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayalım sevgili dostlar. Bu motifimizi de bu şekilde bitirdik arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 sıradan oluşuyor. Bunu büyütmek tabii ki sizin elinizde. Aynı şekilde devam ettiğinizde motifimiz büyüyecektir. Ama biz bu kadarı bize yeterli gelecek bu motifin. Sevgili dostlar, kanalıma abone olmak ücretli değil. Ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok projeden, birçok yaptığımız işlerden sizleri haberdar etmek isteriz. Abone olduğunuzda size bildirim düşecektir ve sizlerle güzel ürünler yapmak beni mutlu ediyor. Güzel günler, örgülü günler diliyorum sizlere arkadaşlar.